Arkadaşlar tek renkli markete gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Tek renk mavi alışverişe gidiyoruz biz.
Evet.
24 saat her şey mavi alışverişe gidiyoruz.
Evet.
Emir sen de mi geliyorsun?
Evet.
Elif ne alacaksın?
Mavi dondurma.
Her şey mavi alacağız değil mi?
Aha.
İyi hadi çıkalım bakalım.
Mavi markete gidiyoruz değil mi?
Evet.
Değil mi?
Her şeyi alacağım.
A101'e.
Mavi marketlerden alışveriş yapacağız değil mi Emir?
Evet. Evet.
Haydi gidelim.
Mavi markete geldik. Hadi alışveriş yapalım.
Araba alalım, alışverişi yapalım. Haydi gidelim. Ne alacağız? Yiyecek içecek mi alacağız buradan?
Evet.
Tamam.
Mavi mavi.
Haydi bakalım. Mavi bir şey görürsen söyle, tamam mı? Mavi bir şey buldum burada. Ah, çaymış.
Anne ben size bir şey seçiyorum.
Tamam, alabilirsin. Şunlardan da alalım mı? Onlar da mavi. Alalım. Düdüklü şeker. Al koy. Emir sen ne buldun orada?
Orada mavi bir şeyler görüyorum.
Tamam dur, geliyorum ben. Gel Emir.
Ben de görüyorum.
Oo, o çok.
Ne yapalım?
Alıyor musun onu? Abur cubur alıyoruz. Tamam ben yardım edeyim sana. Al. Tamam. Bunun yanında da mavi bir şey var Elif.
Bisküvi.
Bisküvi al. Olsun.
Ay şaka mavi bir şeyler görüyorum.
Ne gördün? Çikolatalar tamam.
Emir de mavi sürpriz yumurta.
Emir kırmızı ama o. Mavi değil.
Aa,
Tamam, bir sürü saç abur cubur mu olacak? Gel içecek seçelim mi?
Evet.
Bulalım mı? Burada da mavi bir şey kalmadı zaten. Gördüğüm kadarıyla. Onları aldık, aldık Emir, aldık onlardan.
Aa,
İçecek alalım mı?
üst katta mavi şeyler.
Ne var? Ha, bundan mı? Dur ben çıkartacağım. Şundan mı?
Ben de yeşil.
Elif, bundan mı?
Evet.
Al. Koy. Emir yeşil değil, bugün mavi alıyoruz. Hadi gel içecek tarafına gidelim.
Ne buldun sen burada içecekte?
Yukarıda.
Bu mavi ama bu kahve anneciğim.
Alamayız.
Kahve alamayız. Neyse alalım bir tane.
Ben istiyorum.
Mavi ise mavi.
Evet ne?
Bakalım.
Yapacak.
Sadece tadına bakacağız, tamam mı?
Hadi gelin gelin.
Haydi gelin, nereye? Cips tarafına mı?
Şurada.
Ondan mı? Üçlüsü vardı. Orada üçlüsü var, geç. Gel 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 gel. Gel. Buradaymış. Bak onlar burada.
Bakın.
O senin sevdiğinden değil ama mavi. Tamam al.
Ben de
Şundan alalım.
bundan al.
Al al. Emir biz kırmızı almıyoruz bugün. O da ne? Çikolata. Tamam koy.
Mavi bir şey gördüm.
Ne gördün? Hadi bakalım. Mavili puding mi?
Mavi bir şey gördüm.
Alalım mı onu?
Evet.
Mavilik var. Tamam, kutusu güzel. Olabilir.
Emir de mavilik şundan istiyor.
Mavilik.
Evet.
Burada başka mavi bir şey yok. Başka bir markete gidelim.
Tamam, başka markete gidelim. Hadi.
Kasaya gidelim hadi.
Kasaya geç hadi.
Hadi.
Başka markete gideceğiz. Orada daha devam edeceğiz değil mi mavili?
Emir önümden gitsin. Bunları buldum.
Bunları mı buldun?
Hı?
Tamam, mavişli.
Hadi, hadi gelin içecek bulalım.
İçecek bulalım. Hadi gidelim. Ne varmış burada?
Aa, az şey var. Mavi.
Kaprisan ama o mavi değil mi Elif?
Ama üstünde mavilik var.
O, bilmiyorum, sayılır mı?
Sayılır mı?
İyi alalım, al. Tamam, başka?
En bundan buldum bubble.
Big Bubble, mavi sakızı buldun. Tamam, onu da koy. Şimdi burada da başka bir şey bul bakalım. Mavi çikolata alacağız, dur. Ne buldun? Tamam.
Ben de
Tamam, Elif aldı mı mavi?
Emir mavi alacaksın. Ben
Ne buldun Elif?
mavi kalemler buldum.
Kalemleri. Bir sürü bir sürü var. Bundan aldın mı? Bak mavi o.
Aldım.
Aldın mı? Tamam.
Aa,
Çiçekliyi de mi alıyorsun? Bak burada şey unicornlu var, maviş maviş. Onu da alalım mı?
alalım.
Çok tatlı bak.
Burada da var.
Nerede? Bu da var. Evet. Bu da pandalı mı ayıcıklı mı ne? O da mavi.
Fil.
Fil alalım mı?
Alalım.
Tamam, bu elindeki ne? Ne buldun? Slime da mı aldın?
Hı?
Slimesiz olmuyor mu?
Hı? Slime olmazsa da olmazsa.
Neden slime olmazsa olmaz? Ben slime'ı sevmiyorum. Neyse tamam, alalım onu. Hadi geç. Devam edelim.
Bak.
Ne alacağız ben mavi?
Boyama kitabı.
Boyama kitabı mı? Hadi gel seçelim o zaman boyama kitabı. Gel.
Evet.
Şuralarda var bak burada.
Aa, mavi.
Mavili lol bebekli mi?
Evet.
Şunu mu? Alalım mı?
Evet.
O çok mavili değil ama. Mavi olursa Elsa'lı olur bence. Onu bir bakalım mı? Ha bak buldum. İstiyor musun? Alalım mı? Mavili bak. Çok güzel bence, al onu.
Bir sürü mavi bir şeyler bulduk. Elim dopdolu.
Başka mavi var mı?
Arkadaşlar bana bakar.
Bu mavi sayılmıyor.
Arkadaşlar ben ne durumdayım? Bakın.
<laughs> Çok iyi bir durumdasın bence. Her şeyi, her istediğini alıyorsun Elif. Bak burada bir şey daha buldum. Mavi mavi görünüyor. Bu da çok tatlı bir şey bak. Elif.
Yere düştü kalem.
Beyaz kağıtlar Elif. Mavili. Seninki bitti zaten. Alalım mı?
Alalım, sen tut.
Tamam.
Benim elimde.
Evet, bitti mi Elif?
Evet, bakın neler aldım.
Çantayı da mı aldın?
Evet.
Tamam, çantayı aldık. Slime aldık. Mavi mavi. Bir sürü kalemleri aldık.
Arkadaşlar burada da hapishane var.
Bir sürü kalemlerin hepsi mavili mavili. Çok güzel. Bir de iki tane boyama kitabı da mavi aldık değil mi?
Emir siyah siyah hapishane bulmuş.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi kasaya geçelim mi?
Evet.
Hadi geç.
Hapishane. Siyah hapishane ama oyuncak hapis. Arkadaşlar hadi mavi kıyafet alalım. Mavi kıyafet alalım.
Hadi mavi kıyafet alalım. Koşun. Mavi kıyafet bulmaya gidiyoruz.
Dondurma sırası geldi.
Tamam, dondurma alalım şimdi. Mavi mavi dondurmayı seçelim.
Bunu alacağım.
Açalım. Mavi, tamam, Oreo'lu mavi. Bak Twister'ı de görüyorum ben mavi. Onu da alalım mı?
Alalım, ben bunu istiyorum.
Al al. Twister'ı de al. Başka ne mavi var? Bak burada bir tane daha mavi var görüyorum ben.
Evet, burada Rafadan Tayfalı mavi var.
Şunu alalım mı?
Rafadan Tayfalı mavi.
Hangi Rafadan Tayfa? Bu mu?
Evet.
Bu Rafadan Tayfa mı?
Hı.
Dur. Şunlardan da alalım. O mu Rafadan Tayfa? Aa, doğrudur ya. Tamam. Al şunları da.
Senin ellerinde olacak mı?
Ha, bunlardan bir tane daha alayım bari. Ya da iki tane alayım. Bol bol olsun. Bunları beğendim ben. Kalsın. Başka mavi, şundan mavi alalım mı? Burada mavi daha görüyorum ha. Alalım mı?
Alalım da benim ellerim donuyor.
Tamam, biz poşet isteyeceğiz abiden şimdi. Tamam, aldık. Başka görmüyorum ben. Mavili. Klasik aldık. Algida'ya bütün mavileri aldık biz. Tamam. Abiden poşet isteyeceğiz şimdi, tamam mı? Hadi geçelim kasaya, sonra eve gidelim değil mi? Elif bana bakar mısın? Yeter mi o kadar?
Bir sürü bir sürü dondurmalar aldık.
Bir sürü dondurma aldık, abur cuburları da aldık. Mavileri ne bulduysak onları aldık. Şimdi gidip 24 saat hazırlık yapalım.
Evet. Mavi. Evet.
Hadi eve geldik arkadaşlar biz. Koşa koşa gidiyoruz değil mi Elif?
Evet.
Videoda görüşürüz mü?
Evet. Donduk donduk.
Tamam, videoda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.